Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam bir şifa deposu, nefis, tam kıvamında harika bir çorba tarifim var. Öncelikle çorbamızın yapımına tavuklarımızı haşlamakla başlıyoruz. üç parça e, kemiksiz tavuk but etim var. Göğüs etinden de yapabilirsiniz. Öncelikle mutlaka tavukları haşlayın, soğutun ve didikleyin. Bir kenarda hazır olsun. Daha sonra çorbamızın yapımına geçelim. Şöyle üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı aldım tavaya. Çiçek yağı da kullanabilirsiniz. Üzerine bir tane orta boy soğanı ince ince, çok küçük olacak şekilde doğradım. Ve yazın hazırlamış olduğum kapya biberlerini de bu şekilde buzlu buzlu ekleyerek pişirmeye devam ediyorum. Soğan ve biberleri biraz soteledikten sonra içerisine diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinizi çok teşekkür ederim. Daha sonra bir tane büyükçe havucu rendeledim. Biberlerle soğanların içerisine alıyorum. Hepsini birlikte kavuruyorum. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ettiğim çorba tariflerimden bir tanesidir. Ara ara karıştırmayı ihmal etmeyin. Bir anda yanabilir. Kapağını kapatıyorum. Buharıyla birlikte orta ateşte pişiriyorum. Evet, artık şöyle sebzelerim güzel bir şekilde pişti. Havuç ve kapya biberi de yağını, rengini verdi. İçerisine yarım yemek kaşığı salça ekliyorum. Salçalı yapıyorum. Eğer salça sevmiyorsanız sadece havuç ve kapya biberin rengi de yetebilir. Ben renkli seviyorum arkadaşlar. Bu şekilde hazırladım. Dilediğiniz gibi tercih edebilirsiniz. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar bir iki dakika kavurdum ve artık içerisine diğer malzemeleri ekliyorum. İçerisine bir yemek kaşığı un ekliyorum. Unla birlikte şöyle bir iki dakika kavuruyorum. Unun kokusu çıkıncaya kadar kavuralım. Kıvamlı olması için un ekliyorum arkadaşlar.
Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizlere güzel İzmir'imden sesleniyorum. Şöyle tavuk suyu ekliyorum. Burada beş yüz milim kadar tavuk suyu var. Tavuk suyu mutlaka çorbalarda kullanalım. Gerçekten lezzetine lezzet katacak. Şöyle üzerine normal su ilave ediyorum. Ben toplamda bir litreye bir bardak fazla ekledim. Sizler de kendinize göre su miktarını ayarlayabilirsiniz. Şöyle ezerek kapağını kapatıyorum ve pişirmeye bırakıyorum. Didiklemiş olduğum tavuk etlerimi de çorbanın içerisine alıyorum. Fark etmişsinizdir arkadaşlar, tencereyi değiştirdim. Çünkü kapak resmi alacağım için diğer tencere bayağı bir büyük geldi. Ee, sizlerin gördüğü gibi çok kolay ve çok basit değil videolar arkadaşlar. Arka planda gerçekten çok büyük bir emek var. Şöyle bir çay bardağı tel şehriye ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Kapağını hafif kapatarak orta ateşte çorbamı kaynatıyorum. Umarım videomu izlerken sıkılmadan keyif alarak izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Yine de aklınıza takılan sorularınız olursa yorum kısmından sizlere yardımcı olabilirim. Şöyle kıvam almaya başladı gördüğünüz gibi çorbam. Ee, bir beş dakika daha kaynatacağım. Su miktarını kendi damak tadınıza göre fazla sulu ya da az sulu yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Şöyle çorbamı tekrar kontrol ediyorum. Mutlaka ara ara kontrol etmeyi unutmayın. Bir anda suyunu çekebilir. Kışın bol bol e, çorba tüketmenizi tavsiye ediyorum. Hele ki bu dönemde gerçekten hastalıklar çok fazla. E, Rabbim bütün hastalarımıza şifa versin. Tuzunu ekledim. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Evet, artık çorbam hazır. Ocağı kapatıyorum ve üzerine karabiber, çok az kırmızı toz biber ekliyorum.
Karabibersiz kesinlikle şehriye çorbasını düşünemiyorum. Sevdiğiniz baharatlar varsa ekleyebilirsiniz. Ben bu kadar kullanıyorum. Şöyle en son maydanoz serpiyorum. Ve artık çorbam yenmeye hazır. Dilerseniz içerisine limon sıkabilirsiniz. Dilerseniz benim yaptığım gibi üzerinden yerken sıkabilirsiniz. Evet. Artık kapağını kapatıyorum ve çorbamı şöyle on on beş dakika dinlendireceğim. Yakından da şöyle bir kepçe göstermek istiyorum. Hem rengi hem kıvamı gerçekten çok güzel oluyor. Eğer tariflerimi yapıyor deniyorsanız yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi lütfen unutmayın. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum. Şöyle biraz önce bahsettiğim gibi on on beş dakika arası dinlendirdim. Ve servise alarak sizlere bir de kıvamını kaşıkla göstermek istiyorum. Yavaş yavaş videomun da sonuna geliyorum. Sayfamda da birçok çorba tarifi var. Ee, binlerce kişi tarafından denenen ve çok beğenilen çorba tariflerimi göz atabilirsiniz. Ne kadar lezzetli olduğu apaçık ortada. Yapanlara şifa olsun inşallah. Şöyle dokusu bu şekilde, kıvamı. Evet, bir güzel tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.